Şu an Portekiz'deyseniz veya Portekiz'e gelecekseniz şöyle afişleri görmüşsünüzdür. Buraya koyarım. Özellikle burada sağ partisi olan e, Chega'nın André Ventura isimli bakanı, başbakanı artık neyse, özellikle göçmenler için çok fazla tabii ki de aşırı uçları var. Ve onlardan biri de afişte yazıldığı üzere göçmenler sosyal yardımlardan geçinmemeli. Biz bunu arkadaşlar sosyal yardım benefis subsídios deriz Portekizce'de. Bugün bu videoda subsídios dediğimiz şey ne tam olarak onu açıklayacağım. Daha sonrasında internette ve araştırmalarımda gördüğüm işte göçmenler bu yardımlardan, sosyal yardımlardan beş yıl sonra yararlanmalı gibi bir cümle gördüm. Bu gerçek mi yoksa yalan mı? Size açıklayacağım. O yüzden Portekiz'de yaşamayı düşünüyorsanız, çalışacaksanız bence videoyu sonuna kadar izleyin çünkü gerçekten bilgileneceksiniz. Ben Bedia Yeliz. Portekiz'e dair her şeyi içinden, yaşantılarımdan, gözlemlerimden, bilgilerimden, araştırmalarımdan sizlere kanalım aracılığıyla sunuyorum. O yüzden mutlaka abone olmayı, katıl butonundan da özel ayrıcalıklardan yararlanmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Portekiz'de subsídios nedir? Subsídio Portekizce'de sosyal yardım veya sosyal güvenlik ödeneği demektir. Yani devletin sosyal güvenlik sistemi üzerinden kişilere yaptığı ödemelerdir. Ki sosyal güvenlik de bu arkadaşlar, hep videolarımda diyorum. Segurança Social, bizim İşkur, Bağkur gibi. Şimdi iki tipi varmış. Bir, contributivos yani prim çalışma tabanlı yardımlar. Bir de arkadaşlar prim olmadan verilen sosyal yardımlar não contributivos diye geçiyor. Şimdi ilkinden başlayalım. Prim çalışma tabanlı yardımlar. Bu yardımları alabilmek için çalışmış olmanız ve maaşınızdan sosyal güvenlik primleri kesilmiş olması gerekiyor. Yani ne kadar süre çalışırsanız, ne kadar prim ödemişseniz daha sonrasında size öyle geliyor. En bilinen contributivo ödenekler, işsizlik ödeneği, subsídio desemprego. İşini kaybedenlere verilir ama şartı da şu: son yirmi dört ay içinde üç yüz altmış beş gün, yaklaşık bir yıl sigortalı çalışmak ki birçok videolarımda bahsettim. Ben öğretmenlik işinden çıktığım zaman kontratım yenilenmedi. Bu işsizlik ödeneğini almaya başladım arkadaşlar ben. Siz ne kadar kazanmışsanız onun bir hesaplamasını yapıyorlar ve o miktar, miktarda size ödeme yapıyorlar. Hastalık ödeneği, subsídio doença, hastalanıp çalışamazsan devlet maaşın bir kısmını ödüyor. Genelde altı ay prim şeklinde. Doğum, yakın aile bakımı, subsídio parental, Doğum izninde çocuk bakımında maaş desteği, emeklilik Pensão de Velhice Contributiva, normal emeklilik maaşı, şart genelde on beş yıl prim. Prim olmadan verilen sosyal yardımlar nelerdir bakalım. Bu yardımlar için çalışmış veya prim ödemiş olma şartı yok. Gelir durumuna ve yasal ikamete bakılırmış. Katkısız yardımlar çoğunlukla maddi zorluk yaşayan kişilere yönelikmiş. En çok bilinen R S I, Rendimento Social de Inserção, sosyal içerme geliri, çok düşük gelirli olan ailelere, kişilere veriliyormuş. Şartı da Portekiz'de yasal ikamet gelir sınırı. Abono de Família, aile çocuk yardımı, çocuklu ailelere maddi destek. Şart da yasal ikamet gelir kriteri. Sosyal emeklilik, Pensão Social Não Contributivo, sosyal emeklilik, Pensão Social Não Contributiva, prim ödememiş yaşlılar için temel yaşam desteğiymiş. Şartı da Portekiz'de ikamet gelir sınırı ve engellilik yardımı Prestação Social para a Inclusão. Engel için, engelliler için sosyal destek. Bu grupta amaç hayatta kalma, temel yaşam ve sosyal içermeymiş arkadaşlar. Kısacası subsídioslar bu. Aklınıza bulunsun diye, özellikle çalışıyorsanız zaten orada Segurança Social e, kesintisini görürsünüz. Peki Yeliz, bu göçmenler Portekiz'de subsídio yani sosyal yardımlardan yararlanmak için beş yıl beklemeli mi? Evet ya da hayır. Cevabı veriyorum. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Portekiz yasalarında yardım almak için beş yıl katkı, iş çalışma şartı genel bir kural yok. Bu iddia sadece bazı politik tartışmalarda konuşuldu ama kanunlaşmadı arkadaşlar. Güncel iki bin yirmi beş yasasında beş yıl şartı bulunmuyor. Peki neden insanlar buna inanıyor? Ona bakalım. Son dönemde yabancılar yasası tartışılırken bazı partiler bu fikri savundu. Parlamento içinde konuşuldu ama kanunen final metnine girmedi. Sosyal medyada da çok yayıldı. Gerçekmiş gibi algı oluştu. Evet, maalesef sosyal medyada çok fazla yanlış bilgi var. O yüzden beni sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da Reels şeklinde sizlere bu şeyleri kısaca açıklıyorum. Mevcut yasal duruma baktığımız zaman Portekiz'de yasal oturumu olan ve S G K'ya katkı sağlayan her göçmen, yani Segurança Social, S G K derken temelde Portekiz vatandaşlarıyla aynı haklara sahip. Yani buraya benim gibi geldiyseniz, oturum kartınız var, çalışıyorsunuz, verginizi ödüyorsunuz, sizin de herkes gibi hakkınız oluyor. beş yıl şartı yok. Her yardım türünün kendi şartları var. Yani tek bir Genel kural yok arkadaşlar. Şimdi yardım ve gerçek şartlara bakınca her biri farklı süre istiyor. altı ay on iki ay civarı yardım, sosyal yardım isteyenler, örneğin Subsídio Doença yaklaşık altı ay katkı yeterliymiş. Subsídio Parentalidade, işte doğum ebeveynlik, yine burada kısa süreli katkı gerekiyor. İşsizlik yardımı, Subsídio Desemprego, son aylarda yapılan katkıya bakılır. Portekiz'de çalışmış olmanız gerekiyor. Daha sonra çıkarsanız ki işsizlik maaşından da bahsetmiştim o videoda. Sizin istifa etmeniz umurunda değil. Eğer şirket ya da çalıştığınız yer sizi nazikçe kovuyorsa bu yardıma başvurabilirsiniz. Direkt e, Segurança Social'e gidip. Uzun süre isteyenler için Pensão de Velhice emeklilik, burada on beş yıl katkı şartını var. Hem Portekizler için hem de göçmenler için geçerli. Siz de buraya gelip her şeyiniz yasal olduktan sonra, çalıştıktan sonra Segurança Social, I R S her şeyi ödediğiniz zaman aynı bir Portekiz vatandaşı gibi haklara sahip oluyorsunuz. Ee, umarım yardımcı olmuştur. Bence güzel bir video oldu. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.